Kazandırılmıştı. Çok önemli. Özellikle idarenin vatandaşlarla olan
İrtibatı, vatandaşlarımızın idareyle ilgili olan sorunlarının giderilmesi noktasında giderek hem bir tanıtılmasına ihtiyaç var hem de vatandaşlarımızın özellikle kamu
denetçiliği kurumu üzerinden kendi problemlerinin çözümü noktasında mahkemelere düşmeden, idareyle karşılıklı
cedelleşmeden hakkına daha çabuk kavuşabilmesi anlamında çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Son yıllarda özellikle temel hak ve özgürlüklerin genişletilmesi anlamında önemli adımlar attık. 21 yıldan bu yana sessiz devrim sayılabilecek hak arama yollarını genişleten önemli düzenlemelere imza attık. Kamu Denetçiliği Kurumu bunlardan sadece birisi. Ve yine uygulamaya koyduğumuz diğer alanlar, arabuluculuk dediğimiz,
alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri dediğimiz, vatandaşlarımızın adliyeye başvurmadan arabulucu yoluyla hakkına daha az masrafla daha çabuk kavuşabilmesi anlamında özellikle uygulamaya koyduğumuz önemli çalışmalar var. Diğer yandan bunların daha bitmediğini söylüyoruz. Vatandaşlarımızın idareden alacakları, kamudan alacakları noktasında dava açmadan idareye başvurarak bir komisyon marifetiyle o komisyonun vereceği karar doğrultusunda alacağını alabilmesine yönelik bir çalışmamız daha var. İdari sulh dediğimiz bir çalışma. O idari sulhü de kanun taslağı çalışmalarımız devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimizin takdirlerine sunacağız ve vatandaşlarımızın kendi idaresiyle cedelleşmeden, mahkemeye düşmeden
alacağına daha çabuk kavuşabilmesi anlamında önemli bir uygulamayı inşallah milletvekillerimizin takdirleriyle
gerçekleştirmiş olacağız. 2010 Anayasa değişikliğiyle anayasamıza giren bir sistem kamu denetçiliği. Tabii kamu denetçiliğinin özellikle etkin bir şekilde uygulanması sayın valilerimiz ve kaymakamlarımızın il ve ilçelerdeki çalışmaları, özellikle açık kapı dediğimiz yeni bir uygulamayla da oradan vatandaşlarımızın sorunlarıyla ilgili çözüme kavuşma ve sonrasında yine eğer ilçe ve il düzeyini aşıyorsa kamu denetçiliği marifetiyle yol gösterme bakımından valiliklerdeki ve kaymakamlıklardaki açık kapının da önemli olduğunu düşünüyoruz. Burada muhtarlarımız var. Bartın'ımızın hemen hemen tüm muhtarları burada. Muhtarlarımız da halka en yakın yönetim birimleri. Adeta halkın avukatı, adeta onlar orada birer kamu denetçisi vazifesi görüyorlar. Dolayısıyla vatandaşlarımızın özellikle hak arama noktasındaki en büyük destekçilerinden olan muhtarlarımız, sonrasında da diğer kamu yöneticilerimiz ve Sorunlar aşılamadığında da kamu denetçiliği devreye giriyor. Ben buradan Sayın Başkanımıza çalışmalarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün burada aramızda olan kamu denetçileri Özlem Tunçak, çocuk hakları konusunda nasıl çalışmalar yapıldığını ve hatta kanun düzenlemelerine de nasıl ışık tutulduğunu ben yakından şahidim burada bugün aramızda. Yine Saadettin Bey Bartın'a yabancı birisi değil. Saadettin Kalkan bizim eski Ulus Kaymakamımız. Dolayısıyla yöremizi bilen birisi. Meclis Genel Sekreterliğinden sonra kamu denetçiliği gibi önemli bir görevi ifa ediyor. Eski memleketine bugün gelmiş oldu ve bugün bizler buradan ayrıldıktan sonra sizlerle birlikte inşallah kamu denetçiliği ile ilgili olarak sizlerin görüşlerini dinleyecekler. Kamu Denetçiliği Kurumu özellikle yasama yetkisinin kullanılması münhasıran milletvekillerine ait, yargı yetkisinin kullanılması münhasıran bağımsız ve tarafsız mahkemelere ait. Yine Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve sırf askeri faaliyetlerle ilgili konularda askerlerle alakalı, bunun dışındaki tüm iş ve işlemlerde kamu denetçiliğine başvurulabiliyor ve kamu denetçiliğinde çözüm aranıyor ve kamu denetçileri bu anlamda raporlar hazırlıyor ve idarenin uygulamalarına ışık tutacak tavsiye kararları çıkıyor. Hatta buna yönelik özellikle o sorunları yasamasıyla, yürütmesiyle, yargısıyla yol gösterici tavsiye niteliğinde önemli kararlara ulaşılıyor. Ve bugüne kadar da çok faydasını gördüğümüzü özellikle belirtmek istiyoruz. Kurulduğu günden bu yana da halkın sesi olarak Kamu Denetçiliği Kurumumuz
giderek faaliyetlerini artırmak ve bu noktadaki etkinliğini daha da artırdığını görmekten
memnuniyet duyuyoruz. Kamu Denetçiliği Kurumu idarenin adil, tarafsız, etkili bir şekilde işlemesine, haksızlıkların önlenmesine, adaletin tesisine çok önemli katkılar sunuyor. Kamu Denetçiliği Kurumu bireylerin ve toplumun devlet karşısındaki güvencesi olarak şu anda ortaya çıkıyor karşımızda. İdarenin şeffaflık ve hesap verebilirlik aracı aynı zamanda Kamu Denetçiliği Kurumu. Kamu Denetçiliği Kurumu katılımcı demokrasinin de önünü açıyor. İşte bugün Bartın'daki bu faaliyet katılımcı demokrasinin en güzel örneği. Şehrin bütün dinamikleri burada. En ücra köydeki muhtarımıza varıncaya kadar burada Türkiye'nin kamu baş denetçisiyle, ombudsmanıyla buluşmuş oluyor. Vatandaşlarımızın kamu hizmetlerinde karşılaştıkları sorunlara objektif bir
şekilde yaklaşarak şikayetler dinleniyor, bilgiler toplanıyor, araştırmalar yapılıyor ve adil bir çözüm bulmak için
girişimde bulunuluyor. 21 yıldan bu yana Hep politikalarımızın merkezinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde insanı önceledik. İnsanı esas alan politikalarla hep insanı güçlendirmek için çalıştık. Eğitimden sağlığa, sosyal politikalardan adalete, emniyete, kültüre, her alanda insanımızı güçlendirmek için çalıştık. Çok da mesafe aldık. İnsan güçlü olacak ki aile güçlü olsun. Aileyi güçlendirmek için öncelikle insanı güçlendirmek lazım. Aileyi kadınıyla, çocuğuyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle, engellisiyle, her kesimiyle güçlendirmenin yolu insanı güçlendirmekten geçiyor. Aile güçlü olacak ki toplum güçlü olsun. İşte bu nedenle insanı güçlendiren politikalardan bir tanesi de insanın özellikle temel hak ve özgürlük alanını genişletmek, hak arama yollarını daha da artırmak. Bu anlamda hak arama yolları sadece tabii ki anayasamızda en önemli yollardan biri kamu denetçiliği, ama kamu denetçiliğinin yanı sıra da önemli bazı düzenlemeler, mekanizmalar bu alanda kuruldu. Özellikle adaletin tesisi için en önemli husus hukuk devleti olmak, hukukun üstünlüğüne inanmak, bağımsız ve tarafsız yargıyı güçlendirmek. Bu anlamda da çok önemli mesafeler aldık. Yargımızın daha bağımsız, daha tarafsız olması anlamında anayasamızda sessiz devrim sayılan reformlara imza attık. Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısının daha demokratik hukuk devleti ilkesine uygun hale getirilmesinden tutun da Anayasa Mahkememizin yapısını daha demokratik ilkelere uygun hale getirmeye varıncaya kadar askeri yargının kaldırılması, askeri yargıtayın kaldırılması, askeri yüksek idare mahkemesinin kaldırılması, askerlerin, sivillerin dahi askeri yargıda yargılandığı dönemleri yaşadık. Devlet güvenlik mahkemelerinin kaldırılması, özel yetkili mahkemelerin kaldırılması, ülkede yargı birliğinin sağlanması ve hukuk devleti ilkesinin daha da tahkim edilmesi anlamında çok önemli adımlar attık ve atmaya devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın özellikle temel hak ve özgürlüklerinin genişletilmesi noktasında kadın haklarının güçlendirilmesi, çocukların korunmasına yönelik düzenlemeler, yine engelli hakları, şehit ailelerimizin ve gazilerimize yönelik pozitif ayrımcılık düzenlemelerini içeren anayasal değişiklikleri hep milletimizin onayıyla gerçekleştirdik. Hak arama yollarından kamu denetçiliğinin yanı sıra bilgi edinme hakkını anayasal güvenceye kavuşturduk. Bilgi edinme hakkı ile ilgili düzenlemeler, vatandaşımızın özellikle kamudan bir bilgi ve belge talep ettiğinde kamu ona artık hayır diyemiyor.
Mutlaka vermek zorunda. Çünkü anayasa ve mevzuat bunu gerektiriyor. Vatandaşımız kamudan bir belge istediğinde kamu o belgeyi tabii ki devlet sırrı vesaire onlar istisna, onun dışında vermek mecburiyetinde. Hatta bilgi edinme kurulu oluşturuldu. Bunun dışında özellikle herkesin bilgi edinme hakkını güvenceye kavuştururken herkesin özel hayatının korunması, özel hayatın gizliliğinin korunması ile ilgili olarak kişisel verilerin korunması ile ilgili de anayasamızda önemli güvenceler sağladık. Yine bu da 2010 anayasa değişikliğiyle hayata geçen düzenlemelerden. Özel hayatın gizliliğinin korunmasına yönelik kişisel verilerin korunması ve kişisel verilerin korunmasına dair bir mekanizma, Kişisel Verileri Koruma Kurulu ve kurumu kurularak bu alandaki özellikle vatandaşlarımızın mağduriyetlerinin önlenmesi anlamında önemli düzenlemeleri hayata geçirdik. Yine vatandaşlarımızın anayasada sayılan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden kaynaklanan temel hak ve özgürlükleri ihlal edildiği iddiasında Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilmesi, kamu gücü tarafından ihlal edilen bu haklarını Anayasa Mahkemesi'nde arayabilmesinin yolunu açtık, bireysel başvuru imkanını getirdik. Darbe anayasasıyla yönetiliyoruz ama bu darbe anayasasında özellikle hem vesayetçi ruhu azaltan hem de temel hak ve özgürlükleri genişleten biraz önce saydığımız ve burada daha bu toplantının konusu olmayan birçok temel düzenlemeyi de milletimizin onayıyla hayata geçirdik. Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısının demokratikleştirilmesinden tutun da Yüksek Askeri Şura'nın yapısının daha demokratik hale getirilmesine varıncaya kadar çok önemli düzenlemeleri hayata geçirdik. Anayasamızda sıkı yönetim ilanına izin veren bir madde vardı. Onu kaldırdık. Darbeciler yargılanamaz diye bir hüküm vardı anayasamızda. Onları kaldırdık. Milletimizin onayıyla bunları gerçekleştirdik. Anayasamızın o darbeci, vesayetçi ruhunu azaltan çok önemli, sessiz devrim sayılan reformlardı bunlar. Ama bunları yeterli görüyor muyuz? Elbette ki görmüyoruz. Anayasamız bugüne kadar 184 kez değişti. Tabi bu değişiklik nedeniyle maddeler arasındaki yeknesaklık da bozuldu. O nedenle artık Türkiye yüzyılına başladığımız Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının başlangıcında herkesin istediği, her düşünceden insanın evet Türkiye yeni demokratik bir anayasa lazım dediği şu Türkiye yüzyılının başlangıcında demokratik, sivil, kuşatıcı, temel hak ve özgürlükleri öne alan yeni bir anayasaya ihtiyaç olduğu açık.
Ve milletimize olan borcumuz bizim bu. 28. yasama döneminde inşallah o uzlaşma sağlanır. Toplumsal uzlaşmayı esas alan yeni bir anayasaya ülkemizi kavuştururuz. Bütün beklentimiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bunun başarılmaması için herhangi bir sebep yok. Milletimize olan bu borcu tüm siyasi partiler bir masa etrafında oturarak uzlaşabilirler ve 28. dönem yasama meclisi de Cumhuriyet tarihimizin özellikle Türkiye yüzyılının başlangıcında çok büyük bir reforma, büyük bir iyiliğe de imza atmış olurlar. İnşallah bunu gerçekleştiririz. Çok kıymetli baş denetçimiz, Sayın Valimiz, değerli denetçilerimiz, çok değerli sivil toplum kuruluşlarımız, kıymetli muhtarlarımız, değerli Bartınlı hemşehrilerim, bugün çok önemli bir toplantı vesilesiyle sizlerle bir araya gelmiş olduk. İnşallah tabii artık seçim satımı haline de girdik. Sizlerle sık sık inşallah bir araya geleceğiz. Ülkemizin tabii değişik yerlerini ziyaret ediyoruz. Milletvekilliği dönemimizde Bartın'ımıza daha çok sık gelme, her hafta sizlerle beraber olma imkanımız vardı. Bartın'ımıza sizler sayesinde, sizlerin desteğiyle çok önemli eserler kazandırdık ve bundan sonra da kazandırmaya devam ediyoruz. Yusuf Bey'le beraber Sayın Valimiz, kamu yöneticilerimiz, inşallah seçim sonrası belediyelerimiz hem gerek merkezde gerek ilçelerimizde, beldelerimizde, siz değerli muhtarlarımızla beraber Bartın'ın tüm köylerini, ilçelerini, beldelerini daha müreffeh bir hale getirmek, Batı Karadeniz'in bir yıldızı gibi parlatmaya, güzel eserleri Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşallah Bartın'ımıza sağlamaya devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız sabahtan hem belediye başkanımıza bir başsağlığı diledi, aradı. Biraz sonra muhtarlarımızla da toplantımız var dediğimizde sizlere de selam var Sayın Cumhurbaşkanımızın. O selamını da sizlere aktarmış olalım. Bu duygu ve düşüncelerle insanı yaşat ki devlet yaşasın. Daha bu sözün üzerinde bir söz söylenemez. İşte hep beraber insanımızı güçlendirmek, insanımızı yaşatmak, ailemizi güçlendirmek, toplumumuzu, milletimizi topyekün güçlendirmenin mücadelesini vermeye devam edeceğiz. İstikrarlı kalkınma hamleleriyle, dünya projeleriyle milletimizi tanıştırmaya devam edeceğiz. Dünyada hakkaniyeti, adaleti savunmaya, mazlumu savunmaya, Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya, nerede bir haksızlık varsa orada sesimizi yükseltmeye ve Türkiye eksenini oluşturmaya devam edeceğiz. Çocuklarımızın güvenli yaşadığı, güvenli bir geleceğe, huzurlu bir geleceğe inşallah onları kavuşturmanın gayreti içerisinde hep beraber çalışmalarımızı sürdüreceğiz diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet. Sağ olun.